Tamam aga.
Ben bunu oynayacağım. Kra kraket sultan.
Kanka şöyle kapıyı.
Aman.
Aga nereden gidiyoruz?
Ya
Gel bakayım.
Şöyle.
Aga burada benzin koyuyorduk galiba.
Aynen aynen.
bölüm mü bu ya?
Aa,
Taş. Bu bölüm çok zordu hatırladığıma göre.
Siz yaparsınız.
zaten biz yapıyoruz aga.
<laughs> Tamam işte yap.
on üç tane oğlum çok fazla lan.
Kanka toplayın. Toplayabildiğiniz kadar.
Ses ses yapmadan.
Aynen aynen.
Oyunda zaten onu diyordu kanka, ses yapmadan top.
Kanka e, hemen koymayın arabaya benzinleri.
Yanına mı koyalım?
Aynen.
Kanka üç beş bidon yetmiyor mu?
Ala
Niye on üç tane?
kanka ben de anlamadım.
Kanka arabayı görüyorsun. Yarış arabası. Hudson Hornet.
Şşş, gel ses ses yok, ses yok.
Tamam, toplayın yavaş.
Nereden çıkıyoruz? O ne kanka? Ne yaptın?
Ya
Lan bizim benzini yaktı ya.
kim yaktı onu?
Emre.
Manyak mısın?
E, salak mısın? Bizimkini yakmadım.
Heh.
Oğlum bizimkiymiş lan.
Salak sen.
Evet kanka.
Demediniz ki oğlum yakma diye.
Kanka benzin arabaya götür. <laughs> Yani ne yaptı adam ama sen de sanki
<laughs> Deseniz yakmazdım oğlum.
Lan oğlum atladım, seksen birden kırk yediye düştü.
Şöyle.
Oğlum getirsene şunları.
getiriyorum ben.
Sakın aşağı atlamayın, canın yarısı gidiyor.
Ha kanka. O Emre abi de benzini.
Ha.
E, doldurmadan şey olmuyordu. Diğerleri gelmiyor. Doldurun benzinleri. Doldurabildiğiniz kadar. Hızlıca. Bak kanka hızlıca hallederim bu işi.
Lan.
Ah.
Al gel benzini.
Geliyorum geliyorum.
Eyvallah.
Kanka arkamda.
Aldım ben orayı ya.
Kanka arkamda.
Lan bir şeyler oluyor.
Kanka doldurdukça şey olacak. Doldurun.
Gelecekler falan filan.
Aynen.
Ne yapacaklar?
Gelecekler.
Aynen.
Adamların işi o zaten.
Bravo, aşağıda bekliyorum.
Kanka geçin ya.
Kanka.
<laughs>
Aha. Aa şey geldi kanka, tank.
O barda şey var bu arada.
Lan bana gel.
Lan bana gel.
Hah.
Cadı var galiba, cadı var.
Gördün mü?
Gördüm.
Ses geliyor.
Maymun var maymun. Lan atladı, yardım edin. Eyvallah.
Kanka bilir. Kafamız her zaman bir yer yanında.
Ben öldürdüm onu.
Dur.
Salak mısın? Ben öldüm.
Karnı yazdı ya.
Ah ah ah.
Oğlum sen de piç misin ya?
<laughs> Kanka şöyle benzinle kafaya doğru.
Ne lookout lan?
Eyvallah Emre abi.
Aa oğlum durun ya.
Gidin benzin doldurun.
Mustafa o iş sende ya.
Dolduruyorum da nereye kadar? Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Ne oluyor lan?
Kanka Emre abi harbiden şey gibi oynuyor ha. Gerçekten basmış gibi benzini bana salıyor ama. Al doldur çabuk.
Oğlum benim canım az ya.
Kanka gel sana basayım ben böyle.
Harbi mi? Eyvallah.
Abi oğlum.
Oh.
Benzinleri alın.
Usta nerede var?
Yukarıda kanka.
Ya oğlum bir sakin olun ya.
Oğlum zombi hayatı istiyorum. Ne yapalım zombi hayatı. Amına kodum çocuğu.
Böyle ömür geçmez kanka.
Ya bana ne
Atlıyor
Atlıyor.
sıkıyor?
bunlar. Şurada var ileride, alalım onu.
Şurada.
Kanka ben
Hah.
değişik bir yere geldim ayağımına. Eyvah.
Berke a- aşağıya atacağım bir tane, atabilirim.
Belki
Bekle.
Aa,
Oha önüme çıktı lan. Ben de getiriyorum öbürünü Emre.
Emre abi.
Attım aşağı bir tane.
Lan ölüyorum.
Ha düşüyorum düşüyorum, beni kurtar.
Kanka
Ha, dedim kanka aşağı atlayıp lavuğu öldüreyim. Bekle Darni. Öldün galiba.
öldün gel.
çabuk. Kanka.
Aga herif öldü ama.
Neredesin?
Bota geçebiliyor musun?
Öldüm.
Şey var mı? Ha, dur bakayım.
Elektroşok. Burak'ta var, kaldırabilir seni.
Kaldırabilir miyim seni? Ama koru beni.
Öldür şunu.
Lan oğlum durun ya.
Dur bekle.
Nerede Berke?
Kanka ama sanırım daha kaldıramıyorsun ya.
Hayır.
Kaldırır ya.
Bir dene bakayım.
Nerede ben? Nerede ki?
Şurada.
Hani.
Şurada bak pompalının olduğu yerde.
Lan ne oluyor?
Hayır.
Oğlum kaç tane var?
Kanka son üç tane kaldı ya.
Aha neredesin? Kaldır diyor. Kaldırabiliyorum seni.
Git kaldır şurada şurada.
Al.
Koruyorum.
Nasıl basacağım bunu?
Bas basılı tut.
Tamam.
Aha.
Kalk lan.
Ah!
<laughs> Kalk.
Beyler. Nerede?
Aa benzin var bende. Neredeyiz?
Doldur aga onu. Ne neredeyiz? Doldur işte.
Manyak.
Benzin var neredeyiz diyor salağa bak.
<laughs> Kanka. Yok yani ne durumdayız anlamında.
<laughs> Duruma bak ama.
Ya yardım. <laughs>
Diğer benzinler nerede? Hah orada.
Berke'yi aşağıda tek bırakıp ikimiz benzin alıyoruz. Ölüyor sonra.
Oğlum bu iş takım oyunudur.
Tabii oğlum. İki tane getirsene Emre artık ya.
Kanka geliyorum.
La aşağı atlıyor. <laughs> Sana. Ben demin dedim ki bak şuradan atlasam bile c- canın yarı gidiyor. Ya Emre nereden atlamaya çalışıyor? Geliyorlar lan.
Nerede benzinler Emre abi? Alt katta amına. Nasıl gideceğiz oraya?
Lan mermim bitti.
Oğlum nasıl gidiyoruz lan oraya?
Emre abi bir şey deneyeceğim. Atlayacağım amına koyayım.
Atlama lan atlama. Düşüyorsun oğlum.
Atlama kanka, çok gidiyor canım.
Otomatik düşüyorsun aga. Dur dur ben bulacağım orayı.
Lan! Beyler!
Salak mısın oğlum?
Lan asılı kal.
Bana diyoruz ki atlama ama.
Kanka Allah çarpsın atlamadım. Yanlışlıkla bas.
Ne oluyor?
Kanka. Second dalga amına. Kanka koronavirüs ya.
Yardım yardım.
Ya Agus. Neredesin?
Yardım yardım.
Aga göremiyorum. Öldü mü?
Hı hı.
Tam duvarın arkasına geçtin ya böyle. Burası zormuş lan. Şey geliyor. Korktum. Kanka aldın mı artık? Al şunu.
Aga çıkamıyorum ki bir oraya, anlamadım nereden çıkıyor.
Aha geldi geldi. Bu şey geldi. Taş atıyor lavuk.
Yok bir koydu fırladım lan.
Ya yat aşağı.
Ne kodum ya.
Lan vurmayın.
Lan!
<laughs> Aga bu nasıl bir şey?
Aa,
Ya bu neymiş ya?
lavuk telef etti bizi amına koyayım.
Kanka ölmüyor ki.
Ne kodumu. La kanka nasıl ulaşacağız biz oraya?
Aga alın artık. Sürekli gelip duruyorlar ya.
Beyler buldum. Koruyun beni. Kanka orayı nasıl?
Buldun mu aga çıkmayı?
Ya, buldum buldum.
Ben yakıyorum bunları.
Çıkıyorum.
Canım da az.
Canım da.
Aga oradan değil işte.
Kanka çıktım bak.
Ya oradan oradan.
Lan yine bir şey geldi. Boomer mı? Charger geldi.
Aşağı atabiliyor muyum?
Atabiliyorsun at.
Atar.
Tamam.
Geliyor sana bir şey.
Geliyor.
Belki.
Aga böyle tam yukarı çık oradan Q Q bırak. Berke çıkmayı da bilmiyor, seni kaldıramayız ha.
Kanka sağdan sağdan.
Nerede?
Aa düştü. Attım birisini yere.
A- alayım ben.
Aa, git at.
Aldım. Gidiyorum aga.
Bir tane daha at.
Bir tane Attım o. Amına koyayım boomer.
Ölme ölme.
Öl.
Atabileceğim mi onu?
Attım. Ah.
Getir. Nereye attın oğlum?
Nereye?
Aldım. Koru beni. Geliyor koru. Aga şundan tut. Ha. Gidiyoruz mu? Nasıl bineceğiz? Ya oğlum durun vurmayın ya. Lan. Lan beş canım var, yardım edin.
Tam beş.
Aga şunları alsana ya.
Aga dur alacağız ama sakin ol.
Toplamamız gerekiyor.
Aga şu arabaya nasıl biniyoruz?
Hah tamam.
Heh.
Oy Emre abi direkt dön.
Şu arabaya bak, on üç tane şeyle.
Fiyat kester.
Ölenler.
Aynen, hayatını kaybetti.
Sen.